Arkadaşlar herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere Pasha Fencer'da bir günüm. Yani Pasha Fencer'da bir gün boyunca ne yapıyorum, neler yapıyorum, onlardan bahsedeceğim, onlardan konuşacağız. Saat on ikiyi geçti. Oyuna girdim ve şimdi adım adım ne yapıyorsam bunları videoda yapacağım, size de göstereceğim. Öncelikle, e, yeni günün başlangıcı, ben zindandan runik sandığı alırım. Yani yeni gün, yeni şans demektir. O yüzden direkt bunu açıyorum. Tabii ki de bir şey vermeyecek. Biliyorsunuz geçen videoda açmıştık. Çok fazla kayda değer bir şey vermedi. He, soldan başlayalım. Bu kırmızı yanan şeylerin, e, yanması benim canımı sıkıyor. Buradan girip ödüllerimizi alıyoruz. Günlük görev kısmından. Dilek tutuyoruz. Bu bize altın veriyor. Daha sonra mağazaya geliyorum. Burası önemli. Şimdi Onur mağazasında üç bin altmış iki puanımız var. Ee, şöyle yapacağız. Arena kısmında yanıyor. Buradan geliyorum. Buradan ödül alıyorum. Onur puanı alıyorum. Daha sonra tekrar mağazaya döneyim. Buradan en önemli olan şeyler öncelikli. Şu otuz B elması direkt alıyorum. Kullan diyorum. Daha sonra dişli taşlarımız. Bunları da kullan dedim. Muhafız tableti kesinlikle lazım. Onun dışında, e, benim fikrimce kutsal tablet parçası kesinlikle alınması lazım. Binek algı hapı ve potansiyel hap, e, puanım yetse bu ikisini de almak isterim. Daha sonra zindan geçme bileti önemli. Bunu da aldım. X P de çok önemli. Bunu da aldım. Yani puanınız varsa binek algı hapı ve potansiyel hapı da kesin alın ama ben şu anda sadece binek hapından maalesef bir tane alabiliyorum. Bölge mağazasına geliyorum. Bu gün içerisinde, e, sunucu puanı kasıyoruz ya. Şuradan sunucular kısmından sunucular bölgesine geliyoruz. Burada kalemizde işte bu yaratıkları kestiğimiz zaman, şu yaratıkları kestiğimiz zaman puan elde ediyoruz ya. E, bu mağazada bunları kullanabiliyoruz. Mesela şu an şu iki yüzlükten alayım bir tane. Direkt kullan diyeyim. on üç kolye geldi. Mükemmel. Çok iyi. Çok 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 iyi. Daha sonra ben burada, e, genelde ruh mührü tedarik paketine yöneliyorum. Şu sağ alttaki, şu yüz ellilik olan ruh mührü hapın yüzlüğün altındaki olan. Siz şu an nereye tıkladığımı görmediğiniz için anlatmaya çalışıyorum olabildiğince. Ama şöyle bir şey var. Şu yüzlük ruh mührü hapını alacağım. Al kanka. Kullanalım. Bir de sihirli mühür hapını alıyorum. Bunu da kullanalım. Daha sonra kalan üç yüz doksan iki tane bundan alıyorum. Kullan diyeyim. on bir kolye ve kırmızı kalsit geldi. Girelim çantamıza. Buradan tek tıkla ayrıştır diyorum. Kalsiti direkt ayrıştırdım. Bu arada <clears throat> mühür bu şekilde benim. Senteze tıklıyorum. Bu, e, kırmızı on bire iki kolye yapmamı istiyor. Direkt sentez diyorum. Bakın şimdi burası önemli. Diyor ki bu uyarı şey demek. Yani bunu yapıyorsun ama hani biri kilitli biri kilitsiz. Eğer sentezlersen bu ürünü satamazsın. Benim için sorun değil. Yaptım.
Güçlü müymüş? Değilmiş. Bir önemi de yok. Çıkalım buradan. Daha sonra ava geliyorum. Yani gün içinde şu, şu an unutmayın size ne yaptığımı gösteriyorum. Ee, Yıldız ruh avı var ama burada şans değeri yok. O yüzden anahtarımı saklıyorum. Şans değeri de olduğu zaman açılışını yaparım. Çünkü, e, şansa ihtiyacımız var. <clears throat> Günlüğe gelelim. Buradan geri ala bakıyorum. Şimdi bir B elmasla bir de parayla geri getirme var. Şimdi şöyle bir şey var. Önce parayla geri getirmeyi geri getiriyorum. Getireyim. Ee, B elmasla geri getirmeyi yapmayacağım. Çünkü bunlar yani benim fikrimce gereksiz. Mesela bakın şu sağdaki yirmi B elmas diyor ama dört kez birikmiş. Toplam iki yüz seksen B elmas. Yani fazla, zaten üç nokta yetmiş altı K var. O yüzden bunu yapmayacağım. Bu arada yine bir tane de etkinliğimiz var. Buna da bakalım. Sınırlı kampanya var. Bu, e, elmas karşılığında alışveriş yapabildiğimiz. Sınırlı etkinlikten giriş ödülümüzü alalım. Çevrim içi hazine avı var. Buradan av da yapalım. İkinci yakut geldi. Güzel. Yani para ve binek kapı gelmesinden tabii ki de iyidir. Tekrardan gireyim. Burada başka ne varmış? Heh. Bu, e, oyun içerisinde kastığımız parçacıklarla buradan ürün takas edebiliyoruz. Yine aynı mantık. Bu neden yanıyor hala? Yanma lütfen. Tamam, neyse. Şimdi e-postadan bakalım. Buradan, e, tekrardan onur puanı geldi. Mağazaya dönüyorum. Onur mağazasından binek algı hapını alıyorum. Binek potansiyel hapından da alıyorum. Sonra karakter. Kanattan yükseltmemizi yapalım. Daha sonra kutsal ruhu yükseltelim. Sonra çantaya geliyorum. Mühür yanıyor. Niçin yandığını anlayamıyorum. Heh, kutsal ruh. Kutsal ruhları da güçlendiriyorum. Bu aldık ya sandıktan. Sonra eritmeye geliyorum. Ee, büyüleme var. Büyülemelerim zaten şu an iyi. O yüzden büyüleme işine girmeyeceğim. Bunu geçiyorum. Binek hayvana geliyorum. Bineğimi geliştiriyorum. Bunlara tıklayıp bunu hızlı yükselt diyorum. Cin dökümüne gelelim. Buradan ayrıştırıp ben burada şu yazılar bir gitsin. Vurma çift etkiyi biraz daha yükseltmek istiyorum. Çünkü korumayla antikritik zaten üst seviye. Vuruş da yüz seksen üç. Bunu biraz daha çift etki olduğu için yükseltmek istiyorum. Daha sonra senteze geliyorum. Buradan, e, kutsal tablet sentezliyoruz. Bu kutsal tablet ne derseniz de şu boss'a tıklayayım. Burada antik bölge açılıyor siz zirve yüzü geçtikten sonra. Bu antik bölgede kutsal silah parçaları toplayarak daha fazla güçlenebiliyorsunuz. Onun için de, e, şu kutsal tablet parçalarına, şunlara ihtiyacınız var. Daha sonra aşka gelelim. Zindanı gösteriyor. İttifak. Al diyelim kartımızı. Bir tane kullanalım. Savaş ruhunda yükseltme yapacağım. Ben burada yaşamı tercih ediyorum. Genelde orantılı ama biraz daha yaşamı yukarıda tutmaya çalışıyorum. Buradaki ödülleri de topluyorum. Onun dışında baktığım zaman Cin dökümü parlıyor. Buradan saldırıyı yükseltelim. Onun dışında, e, bir şey göremiyorum. Yani bir günüm aslında böyle. Şimdi ne yapacağım derseniz işte bir günlük görevlerimde bosslarım var. Bu görevlerin hepsini yapacağım. Ayrıyetten işte boss keseceğim. Yapılması gereken her şeyi yapacağım. Ayrıyetten sunucular bölgesinde saat on iki buçukta yirmi dakika sonra boss keseceğiz. Burada bizimki yüz altmış sekiz kaleye gidelim. Ee, gece on iki buçuk, ayrıyetten sabah dokuz, öğlen on iki buçuk, öğleden sonra dört, akşamüstü, akşamüstü saat akşam yedide, e, akşam saat on buçukta ve gece on iki buçukta yine aynı şekilde döngü halinde bosslara gireceğim. Onun dışında yapacağım başka bir şey yok. Benim günlük, e, döngüm bu şekilde. Yaptığım şeyler bu şekilde. Yani ekstra bir şey yapmıyorum. Ama detaylı isterseniz bunu gösteririm. Biraz daha uzun bir video halinde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar.